Selam gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz diyerek başlayalım. Bugünkü dersimizde üçgende kenar, kenar, kenar ilişkisine bakacağız. Ne kadar çok kenar dedik ya. Bir üçgenin herhangi bir kenarının uzunluğu diğer iki kenarının uzunlukları farkından büyük, diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçüktür. Hiçbir şey anlamadığınızın farkındayım. Şimdi gençler burada şunu demek istiyor. Eğer benim üçgenimde bir kenar belirledim. A kenarı diğer iki kenarımın toplamından küçük, diğer iki kenarımın farkından büyük olmalı. Eğer böyle bir ilişkiyi ben yazamazsam üçgenimde böyle bir üçgenimi çizemem. Üçgen bu şekilde çizilebilir. O zaman B'ye bakalım. B kenarım ise kendisi dışındaki A ve C'nin toplamından küçük, farkından büyük olmak zorundadır. Şuralara mutlak değer yapalım. C kenarına baktığımda ise C kenarım da A ve B'nin toplamından küçük, A ve B'nin farkından büyük olmak zorundadır. Neden zorundadır? Biraz önce de söyledim. Tekrar söylüyorum. Eğer böyle bir ilişki kurulamıyorsa bu şekilde ABC üçgenini ben ne yapamam? Çizemem. Üçgen çizilebilir ya da üçgen çizilemez sorularında kenar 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 bağıntısına ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Üçgenim çizilebiliyor mu, çizilemiyor mu diye kontrol edeceğiz. Bakalım. Bir üçgenin çizilebilmesi için mutlaka kenarları arasında kural olmalıdır. Kurallardan biri sağlamazsa üçgen çizilemez. Bakalım 5, 6 ve x üçgenimde bu değerleri sağladığı varsayıldığına göre x değeri nedir diye soruyor bana. X değerini bulabilmem için x değerimin benim 5 ve 6'nın toplamından küçük, 5 ve 6'nın farkından büyük olmak zorundadır. O zaman benim bu değerim çıkardım 1, 1 ile topladım 11 arasında bir değer olmalıdır. O zaman x'in alabileceği değerleri sorar bana. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'dur. Bu kadar değer ne yapabilirmiş? X değeri değer alabilirmiş. Sorularımızda ikizkenar vesaire vesaire diyorsa ne yapacağım? 5'i alabilirim. 6'yı alabilirim. Peki birbirinden farklı kenarlara sahip diyorsa ne yapacağım? 5 ve 6'yı almayacağım. 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10 değerlerini alabilir diye cevaplayacağım. Devam edelim.
8, 4 ve x. X'in alabileceği değerleri soruyor bana. X'imi ortaya alıyorum. Diğerlerini topluyorum. Bir de ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Farkından büyük, toplamından küçük olmak zorunda. Farkı 4. 4'ten büyük, 12'den ne? Küçük olmak zorunda. O zaman x'in alabileceği değerler 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 olarak bulunabilir. Devam ediyorum. Yandaki üçgenimde x, 9, 6 var. X ortaya alındığında topladım 15, çıkardım 3. 3 ile 15 arasındaki tüm değerleri alabilir. 4'ten başlar 14'e kadar bütün değerleri ne yapabilirmiş? Alabilirmiş. Bunun haricinde bir değer aldığında ise ben ne diyeceğim? Bu üçgen çizilemez diyeceğim. Devam ediyorum. 6, 8 ve x'te x'in alabileceği değerlere bakalım. Biraz pratik yapıyoruz gençler. 6 ile 8'in toplamından 14, 6 ile 8'in farkından 2. O zaman x'in alabileceği değerler 3'ten başlayıp kaça kadar devam eder? 13'e kadar devam eder. Alabileceği toplamlar diye soru sorabilir. Alabileceği değerlerin en büyüğüyle en küçüğü arasındaki fark diye sorabilir. Alabileceği değerlerin en büyüğüyle en küçüğünün toplamı diye sorabilir. Sorular genişletilebilir yani bu şekilde. Devam edelim. Burada x değerini bulmak istiyorum. X değerim 10 ve 12'nin toplamından 22. 10 ve 12'nin farkından 2'dir. O zaman x değerim nedir? 3'ten başlayıp 21'e kadar ne yapar? Devam eder. Devam edelim. 12 santim, 6 santim ve 5 santimlik bir üçgenim var. Acaba bu üçgenimi ben çizebilir miyim? Bir bakalım. Eğer 12'yi ben alırsam diğer ikisinin toplamından küçük, diğer ikisinin farkından büyük olmak zorunda. Peki ben bu şekilde bir eşitlik yazabilir miyim? Hayır, yazamam. Neden? 12 11'den küçük değildir. O zaman ne diyeceğim? Bu üçgen çizilemez. Bu kadar gençler sorularımız. Devam edelim. 8, 15, 17 üçgeni. 8 santimlik üçgenimin, 8 santimlik kenarımı ortaya aldım. Diğer ikisinin toplamından küçük, farkından büyük mü? Farkı 2, 8, toplamı 32. Evet oldu.
15'ine bakalım. 15'i alırsam diğer iki kenarımın toplamı 25. Diğer iki kenarımın farkı 9. Evet, 9, 15, 25 sıralaması yapılabilir. 17'yi alırsam 17, diğer iki kenarımın toplamı 23, diğer iki kenarımın farkı 7. 7, 17, 23. Evet, bu da yapılabilir. 8, 15, 17 üçgeni ne yapılabilir? Çizilebilir. 12, 11, 13 üçgenine bakıyorum. 11 santimetreyi ortaya alırsam diğer ikisinin toplamından 25, diğer ikisinin farkından 1. Evet, böyle bir şey var. 12'ye bakarsam 12, diğer iki kenarımın toplamı 24, diğer iki kenarımın farkı 2. Evet, böyle de bir eşitsizlik var. Peki 13'e bakalım. Kenarım 13 ise diğer iki kenarımın toplamı 23, diğer iki kenarımın farkı 1. Evet, böyle de bir sıralama yapılabilir. Bu üçgen ne yapılabilir diyeceğim? Çizilebilir diyeceğim. Anlaştık mı? Çok zor değil, çok basit. Birini ortaya alıp diğerlerini çizip çizemediğime bakıyorum. 6, 8, 10 üçgeni. Evet, bu üçgen çizilebilir ve ilerleyen konularda göreceksiniz. 6, 8, 10 üçgeni dik bir üçgendir, özel bir üçgendir. Pisagor yöntemiyle kenarlarını ne yapabilirim? Bulabilirim. Ben daha Pisagor'u bilmiyorum. Bir bakayım bir bu üçgen çizilebiliyor mu? 6 santimetrelik kenarımı ele alıyorum. 6 santimimi ele aldığımda diğer iki kenarımın toplamı 18, farkı 2. Peki böyle bir sıralama var mı? Evet, 2 küçüktür 6'dan, o da küçüktür 18'den. 8'lik kenarıma baktığımda diğer ikisinin toplamı 16, diğer ikisinin farkı 4. Evet, böyle de bir sıralama yapabilirim. Gelelim 10 santimetrelik kenarıma. 10 santimetrelik kenarımı ortaya aldım. Diğer iki kenarımın toplamı 14. Diğer iki kenarımın farkı 2. 2, 10 ve 14 sıralamasını ne yapabilirim? Yapabilirim. O zaman bu üçgenim ne yapılabilirmiş? Çizilebilirmiş. Gelelim 2, 5 ve 3 santimetrelik üçgenimi çizebilir miyim? 2 santimetrelik üçgenimi ele alıyorum. Diğer iki kenarımın toplamı 8, diğer iki kenarımın farkı 2. Böyle bir üçgen ne yapılamaz? Çizilemez. Çünkü 2 eşittir 2'ye ama 2 küçüktür 2 diye bir şey ne yapılamaz? Yapılamaz. O zaman bu üçgenim ne yapılamaz? Çizilemez. Evet, bugünkü dersimiz de burada sona eriyor. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol bol soru çözün. Bol bol konu tekrarı yapın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.